Selam arkadaşlar. Burası bizim cennet vatanımız Manavgat. Türkiye'mizin güzel şehirlerinden. Ama ne yazık ki bir türlü yaz gelmiyor. Soğuklar, hava, rüzgar, bulut. Bir de acayip derecede toz bulutları. Bugün nedense şansımıza biraz açık ama soğuk. Manavgat'ımız. Oy dağlar ulu dağlar, yarın yolunu bağlar. Çekilin bir yol verin, hasret yürek dağlar. Oy dağlar ulu dağlar, yarın yolunu bağlar. Kamyon mu bozulmuş, grader mi bozulmuş? O nasıl bir traktördü öyle ya? <laughs> Enteresan. Hadi bay bay.